Selamlar arkadaşlar. Bugün proje videomuzun sonuncusundayız. Update işlemi yapacağız. Güncelleme işlemi yapacağız. Güncelleme işlemi silme işlemine çok benzer. Çünkü dosyanın bir kaydını gidip güncelleme şansımız yok. Bir kaydını alacağız, değiştireceğiz. Bu yeni değişeni eski değişenin yerine ekleyeceğiz. Silmenin aynısı şeklinde yapacağız. Yalnız o kaydı öbür tarafa yazmamak yerine yeni kaydı yazacağız. Çok benzer bir durum. Çünkü dosyamızda bir kaydı gidip değiştiremiyoruz. Bir kaydı silemediğimiz gibi. Normalde S Q L kullandığımızda bu işler son derece kolay. Delete dersiniz ve silersiniz. Çok basit. Ama burada bir takım algoritmik mantık üretmek gerekiyor. Dolayısıyla ben şu deleting'in aynısını aldım. Birebir aynısını kopyaladım. Şuraya yapıştırdım. Şimdi bunun üzerinde güncelleyerek gideceğim. Güncellenecek I D diyelim. Tabi burada güncellenen, demin silmede de aynısı. Silinecek bir kayıt yoksa silinemedi diye bir mesaj verdirebilirdik. Yapmadık öyle bir şey. Ama sayarız. Yani silinmediyse silinecek I D yoktur deriz. Güncellemede de aynı. Siz o mesajı verdirirsiniz. Artık o kadar detaya girmeyeyim. Bunu sorduk. Bu I D'yi okuduk. Sonra aynı şekilde iki dosyayı açtık. Sonra yine buradan, tabi bundan önce dosyayı açmadan önce bu yeni adı soyadı bir okuyalım. Şuraya gelelim. Neredeydi onlar? Ekleme kısmında okuma yapıyorduk. Dedik şurada. Şimdi I D'yi aldık. Yeni kayıtları giriniz. Yeni yeni verileri giriniz diyelim. Evet, yeni verileri giriniz dedik. Alt satıra geçtik. Ad, soyad ve maaşı istedik. Yeni verileri. Bütün bu verileri aldık elimizde. Şimdi bu I D C kısmında bu veriler var. Sonra buraya geldik, dosyamızı açtık ve bu dosyadan okuyup buraya yazıyoruz. Şimdi öncekinde ne yapmıştık? Bu yoksa yazıyorduk. Bunda da bu yoksa yazıyoruz. Peki varsa, işte fark burada. Varsa bunun parantezini açalım. Varsa da yazacağız. Ama varsa bu defa yazacağımız şey yeni kaydımızın mevcut hali. Yani değişmiş hali. Kaydımızın değişmiş halini yazacağız. Nerede bizim o yazma metodu şeyimiz? Şu adding'de birebir aynısını yazalım. Şu arkadaşlar. Bunu aldım. Nerede güncellemem? Deleting. Güncelleme. Evet.
Şurada else durumunda o satırı yazacak. Yani o satırın dışındakileri alıp diğer tarafa yapacak ama sıra ona geldiğinde o kaydı, benim yeni girdiğim kaydı oraya yazacak. Buraya ne girdim ben? I D olarak I D'sini kopardım. I D S'ye aldım. Şurası I D S. Ad soyadı da ekrandan okuttum. Evet, bunu yapacak. Sonra da yeni dosyayı, öbür dosyayı buraya tekrar aktaracak. Oluşan dosyayı tekrar aktaracak. Şimdi run edelim. Eğer sorunsuz çalışıyorsa programımız size izah edeyim. Çünkü daha önce de test etmedim ben bunu. Evet arkadaşlar, ad soyad maaşı tanımlamadığım için bunlar oldu. Şu tanımları şuradan kopyalayıp getireyim. O tanımları kopyaladım, getirdim. Şimdi tekrar run edelim. Şimdi şu listelemeye bir gireyim. Ben birkaç kayıt daha bu arada girdim. Mesela beş numara Ömer kaydını güncelleyelim. Tamam. Ömer kaydını güncelleyelim ve sonucu görelim. Gelelim güncellemeye. Girdik güncellemeye. Güncellenecek I D beş. Ömer'in I D'si beşti. Yeni verileri giriniz. Ad Ömer yerine Ömer iki. Soyad Yazaroğlu. Maaş dokuz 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 dedik ve işlemler bitti. Aslında burada mesajlar verdirebiliriz. Güncelleme işleminiz başarıyla sonuçlandı falan gibi. Artık çok da uzatmak istemiyorum işin açıkçası. Listelemeye girelim. Başarılı olmamış arkadaşlar. Listelemeye girince kayıtlarımızın beş numaralı kaydımız silinmiş. Niye silinmiş bakalım. Şimdi şurada yanlış yapmışız arkadaşlar. Şunu dosya ikiye yazıyorduk. Şunu dosya ikiye yazıyorduk. Dolayısıyla silinmiş gitmiş o kaydımız. Tekrar ulaşamayız ona. Şimdi yeniden run edelim ve yeniden bakalım. Şimdi dosya ikiye aktarıyorum. Hani dosya birden okuyorum veriyi. Dosya ikiye aktarıyorum. Ancak hangi satır istisna? I D'si bu olan satır istisna. Bu satırı okumuyorum. Bu satırı yazmıyorum. Okuyorum ama yazmıyorum. Onun yerine benim yukarıdan aldığım veriyi yazıyorum. Yani satır sayısı değişmemiş oluyor. Şimdi düzelttim şurayı, bir daha run edelim. Listelemeye girelim. Şimdi üç tane kaydımız var. Bu sefer Mehmet'i değiştirelim. Mehmet Aysa'yı değiştirelim. Güncellemeye geliyorum. Değiştirecek I D iki idi yanlış hatırlamıyorsam. Yeni verilerini giriniz. Mehmet Aysa'ydı. Mehtaş, Mehtaş olsun. Maaşta bir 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 bir. Bakalım listeye. Mehtaş bir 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 diye değişti. Değişme işlemini de gördüğünüz gibi başarıyla gerçekleştirdik arkadaşlar. Evet, bu şekilde bitirmiş olduk. Bir takım daha güncellemeler yapılabilir. Hani string'in yirmiyi geçmesi engellenebilir. Bunun bir sürü yöntemi var. Yani yirmiden uzunsa kısarsınız yani. Olur biter falan gibi. Bir takım string okuma metotları oluşturursunuz. Veya şurada maaşı okurken bizim bir int oku metodumuz vardı. Önceki derslerde yapmıştık. Hatta şurada duruyor galiba.
Burada duruyor. Bizim library'mizin içerisinde duruyor. Daha önceki derslerden integer oku dersine bakabilirsiniz bunun için. Herhalde bir altı yedi ders önceydi. Bunları kullanabilirsiniz. Buraya siz de bir string oku yaparsınız. yirmi karakteri geçmeyecek şekilde. Tekrar main'ime geldim. Evet, şimdi baştan itibaren komple bir toparlayalım arkadaşlar. Şurada functionlarımızın adlarını belirledik. İki tane e, dosya oluşturduk. Dosyalarımızdan birinin adı test bir, bizim ana dosyamız. Bir tanesi geçici olarak değişiklikler ve silinmeler için kullandığımız dosyalar. Yapıyı bu şekilde belirttik ama hiç kullanmadık bu şekliyle. Hiç ihtiyacımız olmadı. Main'e girdik. Main'e girince main bize bir I D max bul metodu çağırıyor. Bu gidiyor, dosyamızı okuyor. Dosyamızdaki en büyük kaydı buluyor. En büyük kaydı hafızasında tutuyor. Bunun görevi, bu I D max'ın görevi en büyük I D'yi tutmak. En büyük yazalım. Bu fonksiyonun amacı en büyük I D, I D max'ı almak. Sonra seçim sıfır. Seçim sıfırdan kasıt, bu seçim aslında bizim menümüzün, menü maddelerimizin indeksi. Tamam mı arkadaşlar? Bu seçimin burada tanımladım sadece. Başlangıç değeri attım. Sonra do while'a girince seçimi menüden okuttum. Yani menü metodunu çağırdım. Menü function'ını çağırdım. Menü function'ı çalış, çalış, çalışacak ve çalıştıktan sonra benim seçimime göre buraya bir sayı döndürecek. Integer bir sayı döndürecek. Şimdi açalım o menüyü. Şurada. Menüye geldik. Menüye girince menünün şöyle bir sabiti var. Bir uzunluğu var. Bir char var. Bir while'a girdi bu da. While'ın içerisinde disp menüyü çalıştırdı. Disp menü şu. Sistemde ekranı temizledi. Sonra başından sonuna kadar bunu print etti. Yalnız print ederken benim seçimim sıfırsa sıfırıncıya, bir ise birinci, iki ise ikiye şu işareti koydu. Seçerken okla gittiğimizde o yüzden bu ok hareket ediyor. Ok hareket etmiyor aslında. Her defasında orası komple yenileniyor ve oku yer değiştirmiş oluyor. Her seferinde oku yeni yere koyduğu için biz ok kaymış gibi görüyoruz orada. Sonra buranın içerisinde up down'a giderek bu menü çalışıyor burada. Menüyü ilk ders anlatmıştım zaten. Up'a basarsak bir yukarı çıkıyor, down'a basarsak bir aşağı iniyor. Şu artı uzunluk eklememiz ve bunu moda, modunu almamız uzunluğa göre ise yukarıya çıktıktan sonra sıfırdan sonra en alta geçmesi için. Şuradaki mod alım işlemi ise en alttan inince en alttan aşağı tuşuna basınca bir yukarı çıkması için. Burayı kapatalım. Bu tamam.
Bu şekilde menüyü çağırdık. Daha sonra bu seçimimiz sıfırsa listing metodunu çağırıyor ve listelemeyi yapıyor. bir ise adding metodunu çağırıyor. iki ise, çünkü ben orada enter'a bastığımda o seçimi aldı. Orayı göstermeyi unuttum. Bakın enter'a basıldığı anda, enter'a basıldığı anda seçim burada hareket ediyor. bir, iki, altı indikçe başta sıfır, altıya basacak bir oluyor, altıya basacak iki oluyor. iki defa altı indiysek bu iki defa down'a bastık diyelim. Seçim sıfırdı, bir, iki oldu. Seçim iki oldu. Burada return seçim dedi. Menü bana yukarıya ikiyi gönderdi. ikiyi gönderdiği için ben ikinci maddeye gidiyorum o zaman. İkinci maddeni update. Update'e getiriyor beni. Burası update. Update'e girince I D'yi okuyor, maaşı okuyor ve az önce anlattığım update işlemlerini gerçekleştiriyor. Aynısı delete için, aynısı update için, bunları madde madde anlattım. Şurası update fonksiyonu, hani bitmiş haliyle şöyle yavaş yavaş kaydırarak göstereyim. Burası delete. Burası ekleme. Burada bitiyor. Hatta şöyle bir tık küçülteyim. Sığsın ekrana diye. Bu ekleme. Bu listeleme. Bu o maksimumu bul. İlk başta çağırdığım fonksiyon. En büyük elemanı bulma. Şu menü. Şu menünün display kısmı. En çok zorlanacağınız kısımlardan bir tanesi şu I D meselesi. I D ilk girişte gidiyor. Bu dosyadaki en büyük I D'yi buluyor, hafızasında tutuyor. Sonra ben diyelim en büyük I D kaç? yedi. Ben yeni bir kayıt ekleyeceğim zaman geliyor bunu sekiz yapıyor ve yeni I D'yi otomatik olarak sekiz yapıyor. Yani bunu otomatik arttırıyor. Auto increments yapıyor. S Q L kullanacağınız zaman auto increments'ı doğrudan görürsünüz ve doğrudan kullanırsınız. Bu I D'yi kullanmak zorunda mıyım? Evet arkadaşlar, kullanmak zorundasınız. I D'yi kullanmadan nasıl silmiş yapacaksınız? Mehmet'i sil. Mehmet iki tanesi ne olacak? E soyadını da sorarım. Mehmet Yılmaz iki tanesi soracak, ne olacak? Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla oradan yakalayamazsınız. I D olmak zorunda. I D'siz dosya olmaz. Bunu unutmayın. Yani S Q L'de table'lar oluştururken de hepsinde I D koymak zorundasınız. Ve bu I D hep otomatik artar. Hiç biz manuel I D kullanmayız. Hatta kişinin, yani ilgili mesela öğrenci kaydı tutuyoruz. Öğrenci numarası unique'tir. Öğrenci numarasından yapabiliriz bu işi. Biz orada bile I D kullanırız. Öğrenci numarası ayrı bir alandır. Unique yaparız, eşsiz yaparız. Aynısını tekrar kabul etmeyiz. Ama yine de bir tane I D kullanırız. İşimizi onunla çözeriz. O yüzden I D işini mutlaka kullanın. Peki proje dersini de bitirmiş olduk. Umarım bu ders C öğrenmenize yardımcı olur. Lütfen bu videoyu dostlarınızla, arkadaşlarınızla, sınıf arkadaşlarınızla paylaşın. Herkes yararlansın. Herkes istifade etsin. Lütfen videoların altına yorumlar yapın. Bu videolardan yararlanıyorsanız yararlandığınızı, iyi ise iyi olduğunu, kötüyse kötü olduğunu yazın.
Dolayısıyla bu da hani bu iş için bizim ödülümüz aslında bunlar. Yoksa YouTube gelirlerinde ne benim ne diğer yapan arkadaşların Türkiye şartlarında bir geliri olduğuna ben inanmıyorum. Yani aylık on bin tane izlenen video için elde edebildiğiniz beş euro, size bunu söyleyeyim, ne olduğunu siz anlayın. Yani bu kadar emek verilir mi diye düşünün. O yüzden bu işin ödülü daha çok insana ulaşmak ve daha çok insanın yararlanmasını sağlamak ve bundan manevi bir huzur elde etmek. Bizim için önemli olan bu manevi huzur. Bu nedenle bol bol sınıf arkadaşlarınızla, diğer üniversite okuyan arkadaşlarınızla, alt sınıflarınızla bu videoları paylaşırsanız desteklemiş olursunuz. Peki, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.